Evet kuzular, konu anlatımları ve uygulamalar bitti. Sıra geldi testlere. Hadi bakalım polinomlardaki testleri beraber çözelim. Birinci sorumuz klasik, daha önce de çözdük. Kaç tanesi polinomdur diye soruyor. Polinom olabilmesi için şart neydi? X'lerin üzerinin doğal sayı olması lazım. Artık bunu öğrendik. Bakıyorum şimdi birincisine. X üzeri 4 var. Tamam, 4'te bir problem yok. Doğal sayı. Ama kök x demek neydi? X üzeri 1 bölü 2. 1 bölü 2 doğal sayı olmadığı için bu ifade polinom olmaz. Şimdi polinom tek satır halinde olmalı dedik. Burada bakın şöyle de olabilir. Bu buna tam bölünseydi, yani bunlar sadeleşseydi yine polinom olabilirdi. Ama bu haliyle üstteki ifade alttaki ifadeye bölünemediğine göre bu da polinom olamaz. Buraya bakıyorum, x üzeri 3 problem yok. X üzeri 1 problem yok. Ama ve lakin 1 bölü x demek x üzeri eksi 1 demek. O da doğal sayı değil. O da polinom olamaz. Kök 2'de problem var mı? Yok. Çünkü o katsayı. Önemli olan x'in üzeri. X'in üzerinde kaç var? 3 var. X'in üzerinde kaç var? 2 var. X'in üzerinde kaç var? 1 var. Hepsi de doğal sayı. Mükemmel bir polinom. X'in üzerinde kaç var? 2 var. X'in üzerinde kaç var? 4 var. Burada da bir sabit terim var. Bu da mükemmel bir polinom. Dolayısıyla doğru seçenek B seçeneğidir diyoruz. 2 tane yani. Çok terimlisi polinom oldu. İkinci sorumuza bakıyoruz. Bu ifade bir polinommuş. N'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Yine bunun benzerini de çözmüştük. Kural neydi? Şimdi 3 üzeri şurada ne var? 3 çarpı x üzeri 1. Bunda problem yok. 4'te problem yok. Problem olsa olsa nerede var? X üzeri n eksi 3 ile 9 eksi n'de var. Ama bu diyor ki polinom. O zaman polinomsa hemen ne yapıyorduk? Bu da büyük eşit 0 olacak. Bu da büyük eşit 0 olacak. Çünkü ikisi de sıfırdan büyük ve tam sayı olacak. Buradan n kaç çıkıyor arkadaşlar? 3'ten büyük. Buradan ne çıkıyor? 9'dan küçük. İkisini yan yana getiriyorduk hatırlarsanız soruyu çözerken de. N sayısı bak 3'ten büyük ama 9'dan ne? Küçük. O zaman 9'dan da ne? Küçük. Bunların nesini soruyor? Toplamını. 3 dahil mi? Evet. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toparla bunları. 3, 4 daha 7, 5 daha 12, 18, 25, 33, 42 etti. Doğru seçenek E seçeneğidir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz ne diyor? Yine benzer bir soru. X'in üzerinde 4 var, problem yok. Bunun derecesi en çok kaç olur? Bak aynı soru ama bu sefer dereceyi soruyor. Derecenin en çok kaç olabileceğini. Şimdi bu önce bir polinom. Önce polinom şartını sağlayalım. X üzeri 4'te problem yok. X üzeri 1'de problem yok. 4'te problem yok. Nerede olsa olsa olur problem? 6 eksi n ile n artı 1'de. Hemen bunları da artık öğrendik. İkisinin de sıfırdan ne olması lazım? Büyük. Birinciden ne çıkıyor? N 6'dan küçük sayı olmalı. Güzel. Buradan ne çıkıyor? N eksi 1'den büyük olmalı. He, şu n'yi yazdık. Neden büyük olmalı? Eksi 1'den. Nereden küçük olmalı? 6'dan. Bak birleştirmede de böyle soru soruyoruz. Şimdi Derecesi en çok kaçtır diyor. Şimdi buraya geleceğiz. Bize neyin alabileceği değerleri sormuyor. Biz şunu tespit ettik şu an. Polinom olabilmesi için n sayısı eksi 1 ile 6 arasında olmalı. Şimdi n yerine eksi 1 yazsam. Şuraya eksi eksi olunca burası kaç olur? 6 eksi eksi 1'den 7 gelir. Burası 0 olur. Derece kaç olur arkadaşlar bakın. Burada 4 var. Burada 7 olduğuna göre derece en çok başka büyük seçeneklerde var mı? Yok. Zaten demek ki en fazla 7 oluyormuş. Hocam başka olamaz mı? Deneyelim. Mesela aradan bir değer seçelim. 3 koyalım. N yerine 3 koysaydım 6'dan 3 çıktı. X üzeri 3 olurdu. 3 bir daha ne olurdu? 4. 7 tane x üzeri 4. Bir de burada 8 tane x üzeri 4 olurdu ama derece kaç olurdu arkadaşlar? 4 olurdu. Bak katsayı değil derece önemli. Derecesi 7'den daha büyük olma ihtimali yok. Seçeneklerde de zaten 7'den büyük sayı yok arkadaşlar. Bu kadar basit. Bazen de uyanık olmak lazım. Bir px polinomu olmak üzere px bir polinommuş. Px verilmiş. Px çok kolay. Ne yapıyorduk? İçi içe, dışı dışa. Fonksiyonlardan kalma nasihat. İçi içe, dışı dışa eşitle. Yaz x yerine eksi 1, 1. Yaz x yerine eksi 1, eksi 3. Eksi a eşittir 5. A eşittir 1 eksi 3'ten eksi 2 gelir. 5'i de bu tarafa at. Eksi 5. Etti mi sana? Eksi 7. Gayet güzel devam ediyoruz. Dördüncü soruyu da hallettik. Beşinci soru. Bakın arkadaşlar kaç saniye oldu, kaç dakika oldu bilmiyorum. Böyle sular seller gibi gidiyor. Verilen ifade bir polinommuş. Tamam. Bu polinomda diyor Q1 yine içi içe dışı dışa eşitleyeceğim. Yani x küp artı 3'ü kaça eşitliyorum? 1'e. Buradan x küp gördüğüm yere kaç yazacağım? Eksi 2. Hocam x küp gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. X buradan ne çıkar? Bakın şimdi küp kök eksi 2. Şimdi küp köklerle falan uğraşacağım. Ama şimdi bakın arkadaşlar bu da güzel bir soru. X küp eksi 2 değil mi? Seçeneklere bakıyorum. Bak nasıl ayarlanmış. Bak görün şimdi. X üzeri 9 demek. X küpün nesi demek? Küpü demek. X üzeri 6 demek. X küpün nesi demek? Karesi demek. X küp x küp zaten yaz A. Diyorum ki bak x yerine küp kök eksi 2 ile falan uğraşmayın. Polinomlarda bunu çok yapacaksınız. Bunun yerine yazacağınıza x küp gördüğünüz yere direkt eksi 2 yazın. Bak zaten adam bunun yazmanı istediği için soruyu böyle ayarlamış. O zaman getiriyorum x küp gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. X'lerle falan uğraşmıyorum. Gördünüz mü? Eksi 2'nin küpünden eksi 8. Eksi 2'nin karesinden 4, 2 ile çarp artı 8. 3 ile eksi 2'nin çarpımından bir eksi 6. Buradan a. İçi içe eşitledik. Şimdi dışı da bu neye eşitleyecekmişiz? Kaça eşitleyeceğiz? 4'e. Bu ifade 4'e eşit olacak. Eksi 6'yı salla tarafa 6 artı 4'ten etti mi sana 10.
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Demek ki bazen x'i bulmaya gerek yok. Orada benim işime yarayacak neyse onu çekip yerine yazmamda hiçbir sakınca yokmuş. Bak ne dedik? Her tür temeli oluşturacak her tür soru var. Siz merak etmeyin. Şimdi bazen soruyorlar hocam 40 saatte nasıl bitecek falan. Ya 40 saat dediğin şey az mı? 40 saat çarpı 60. 2000 kaç diyor? 2400 dakika. Dershanelerde bunu böl 40'a 60 ders saati eder. 60 ders saatinin hepsinde de ders anlatılmıyor ki dershanelerde. Üçte birinde çık onun. Yani bu kadar süre zaten dershanelerde anlatılmıyor arkadaşlar. Ben bunu izah edemiyorum. Temel oluşturuyoruz biz burada. Temelde bir eksiklik var mı? Yok. Ama tabii ki bunun üstüne sen koyacaksın. Burada kalırsan olmaz. Devam edelim biz şimdi. Verilen ifadede polinom eşitliği A artı B kaçtır diyor. Tamam. Şimdi yapmanız gereken işlemler neymiş? A artı B burada, A burada. Şimdi Qx'i 3 ile çarp. Tamam, ben bunu bir 3 ile çarpayım. 3 eksi 3x. Tamam. Px'in karesini al diyor. Tamam, yazıyorum bak şimdi. X kare Px. Onun nesini alacağım? Karesini. Tamam. Açtım parantezi. 3Qx. 3 eksi 3x etti. Onu da parantez içine yazayım. Artı Rx ile x'i çarp. X ile bunu çarpıyorum. X ile ax karenin çarpımı a x küp. 3 ile x'in çarpımı 3x. Buraya da yazıyorum. A x küp artı 3x eşittir. 7 tane x üzeri 7 bir de b çarpı x üzeri 4. Gayet güzel bir polinom eşitliği sorusu arkadaşlar. Daha ne olsun bundan sonra? Şimdi bize a ve b'nin toplamını soruyor. A artı b toplamını soruyor. Şimdi bunu açarsam x üzeri 4'ümüz geldi. Üstün üstü üstler çarpıldı. Burada en büyük derece a x küp var. Artı. Şimdi burada eksi 3x var. Burada da artı 3x var. Parantez kaldı. Bunlar birbirini ne yapar? Götürür. Geriye şuradaki 3 kaldı. Tamam. Bir de bunu dağıtalım. X üzeri 4 ile x küpün çarpımından ne gelir? A x üzeri 7 çarpı 3 tane x üzeri 4. Aha. Her şey net ortaya çıktı. İki polinom birbirine eşitse aynı dereceli katsayılar eşit olacak. A 7'ymiş. B de kaçmış arkadaşlar? 3'müş. Bunları toparlarsam al sana bir 10 geldi. Geliyoruz 7. soruya. Katsayılar toplamı. Güzel. Şimdi ne demiştik? Bu kelimeyi duyuyorsan soruyu falan hiç okuma. X gördüğün yere 1 yaz. Nerede yazacağım? Verilende mi? Hemen burada x yerine 1 mi yazıyorum? Yok. Hangi polinomun katsayılar toplamı ise orada. Bu polinomun katsayılar toplamı. Burada x yerine 1 yazıyorum. P 1 eksi 3'ten eksi 2. Vermiş adam onun da 4 olduğunu. Yani P eksi 2 4. Veri bu kadar. Bak iş dönüp dolaşıp değer vermeye geliyor. Baştaki değer vermeye bakın burada bütün işimiz orada bağlı. Şimdi neydi artık buradan sonra içi içe Dışı dışa eşitleyeceğiz. Parantezin içinin eksi 2 olmasını istiyorum. 1 eksi x bölü 4 eşittir eksi 2. 1 eksi x eşittir eksi 8. Eksiyi diğer tarafa artı x. Eksiyi bu tarafa artı 8. Etti mi x sana 9. Tamam. Yaz burada x yerine 9, 4'e eşitle. 9'un karesi 81. 4a eksi 5 eşittir. Kaça eşitleyeceğim? 4'e. 4a eşittir. Bunu bu tarafa attım. Kaça? Önce bunları toplayalım. 81'den 5 çıktı. 76 mı? 76. At öbür tarafa 4 çıkar. Eksi 72. Böl 4'e kaç çıkar arkadaşlar? Böl 4'e bölersem kaç çıkıyor buradan? 18 çıkıyor. Evet, gelelim 7. soruya. Katsayılar toplamı diyor. Bak, hiç soruyu bile okumadan katsayılar toplamı bu cümleyi duyuyorsam ben hemen yapılacak iş neydi arkadaşlar? Getiriyorum. X yerine kaç yazacağım? X yerine 1. Nerede? Getirip burada x yerine 1 yazmıyorum. Hangi polinomun katsayılar toplamı diyorsa orada. Yaz x yerine 1. 1 eksi 3'ten eksi 2 eşittir 4. Katsayılar toplamını da vermiş. Bakın iş dolanıp dönüp nereye geliyor biliyor musunuz mu kardeşim? Geliyor yine değer bulmaya. Neydi kural? İçi içe, yani burayı eksi 2'ye, dışı da neye eşitleyeceğim? Dışı da dışa eşitliyorum. Yani 4'e eşitliyorum. O zaman 1 eksi x bölü 4'ü eksi 2'ye eşitle. 1 eksi x çarp burayı eksi 8. Eksi x'i diğer tarafa at x, eksi 8'i bu tarafa at artı 1. Etti mi sana 9. Şimdi x yerine 9 yazınca burası kaç oluyormuş? P eksi 2. Diğer taraf kaç eşit oluyordu? 4'e. 9'un karesinden kaç gelir? 81. 9a geldi. Eksi 5 eşittir 4. 81'den 5 çıktı. 76 mı? At öbür tarafa 4 eksi 76. Etti mi sana eksi 72? Her tarafı 9'a böl. 8 kere 9 72 olduğuna göre A'mız eksi 8'i bulduk. İçi içe, dışı dışa en çok kullandığımız özellik. Bakın formül, kaç tane formül var ya polinomlarda? Polinomun bir dereceler var. Dereceler, o da üslü ifade özelliği. Onun dışında bir polinom özdeşliği, başka bir şey yok. Px polinomunun katsayılar toplamı kaçtır? Güzel. Katsayılar toplamı kelimesini duydum. Ne yapacağım ben bunu artık? X gördüğüm yere kaç yazacağım? 1. Tahtayı biraz temizledim. X yerine 1 yazacağımı biliyorum. Nerede?
Tabii ki hangi polinom diyorsa orada. O zaman burada bir. Biliyor mu sonucu? Yok. Yani benden P1'in kaç olduğunu soruyor. Bak bunun benzerini de yapmıştım. Hatta üçlü hatırlıyorsunuz mu? X yerine 1 yazınca 1 eksi 1 0 çarpı P kaç oldu? 3 oldu. P3 fark etmez nasıl olsa gidiyor. 1 eksi A artı 7. Burada ne oldu? 0. Bu ne işe yaradı hocam? Şuradaki bilinmeyen A'yı bulmaya yaradı. A'yı bulduk. Getir yerine yaz şimdi. X eksi 1 çarpı Px artı 2 eşittir kaça? X kare eksi 8x artı 7. Benden ne istiyor? Ne istiyordu bu adam? P1'i. P1'i bulmak için buranın kaç olması lazım? Buranın 1 olabilmesi için. Buraya eksi 1'i yazmam gerekiyor. Eksi 1 yazınca eksi 1 buraya da yazdım. Eksi 2. Buraya eksi 1 yazınca benim aradığım P1. Buraya eksi 1 yazınca 1'in karesi eksi 1'in karesi 1. Artı 8 artı kaç var en sonda? 7. Toparla bunları 8, 8, 16 böl eksi 2'ye. Yine sonuç çıktı. Eksi 8. Evet. Neye geldik? 9. soru. Polinomun katsayılar toplamı 10 olduğuna göre A kaçtır? Yine aynı soru. Katsayılar toplamı çok karşımıza çıkıyor. X yerine kaç yazacağım? 1. Nerede? Burada. X yerine 1 yazınca P4 etti. Etti 10. Bundan sonra klasik soru. İçi içe, dışı dışa eşitle. İçte ne var? 2 eksi x 4'e eşitle. Yani 2 eksi x eşittir 4 ise x eşittir buradan kaç çıkar? Eksi 2. Yaz eksi 2'yi dışa eşitle. Eksi 2'nin küpü eksi 8. Eksi 2'nin karesi 4a ile çarp 4a. Eksi 2 ile eksi 5'i çarp artı 10. Eşitle kaça? 10'a. O zaman onlar birbirini götürdü. 4a 8'den a eşittir 2 oldu. 9. sorumuz da tamam. Geldik 10. soruya. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı, çift dereceli terimlerin katsayılarının toplamı C'ymiş. T ile C'nin çarpımı kaçtır diye soruluyor. Tek çift soruyorsa ne yapacaktı arkadaşlar? Hiç soruyu okumadan önce x yerine 1 yazıyorum. Bir de x yerine eksi 1 yazıyorum. 1 yazınca ne olur? 1'in karesi 1, eksi 2, eksi 1'in 4. kuvveti. 1 yazınca ne oldu? 1'in kare, eksi 1'in karesi 1, 2, 2'nin küpü. Eksi 9. Buradan ne geldi? 1 artı 8 eksi 9 etti mi sana? 0.
Sıfırı bulduk. Bir de eksi 1 yazalım. Eksi 1 yazınca eksi 1'in karesi 1. Eksi 3 2 oldu. Şurası 3 etti mi? 3 üzeri 4. Bak eksi 1'in karesi 1. Eksi ile eksinin çarpımı 2. Küp 4. kuvveti 3 üzeri 4. Eksi 1'in karesi 1. 1 2 daha 2'nin küpü. Eksi 9. 3 üzeri 4 ne? 81. 2'nin küpü ne? 8. 9 çıkart. 81. 8 daha 89 etti 8. Şimdi hocam P1 ile P eksi 1'i bulduk. Tekler toplamının yarısı mıydı? Farklarının yarısı mıydı? Bak burada bir kolay yol var. Hem tek hem çift soruyor, çarpımı soruyor. O zaman bilmeye de gerek yok aslında. Çift neydi? Aslında toplamlarının yarısı. Yani 80 artı 0 bölü 2. Kaç geldi çiftlerden? 40. Tekler neydi? Farklarının yarısı. Yani bak ama dikkat et. 0 eksi 80 bölü 2. Ne geldi buraya arkadaşlar? Eksi 40. Bununla bunu çarparsanız ikisini eksi 1600 eder. Bu kadar kolay mesele. Yine geldik polinom eşitliği sorusuna. Şimdi ne demiştik? Böyle kesirli ifade veriliyorsa paydaları eşitleyeceksin. Eşitle. 5x artı 11 a çarpı x b çarpı x artı 1. Paydalar eşit olduğu için yazmıyorum. Buradan sonra eşitlemek yerine ne yapın demiştim arkadaşlar? Ne yapın demiştim? Her ikisinin de katsayısını 0 yapan değerleri bulun, yerine yazın. Burayı 0 yapan değer 0. X yerine 0 yazıyorum. 0 yazınca bura 5 kere 0 0 11. 0 yazınca A gitti. Buraya 0 yazdım. 1 B. Bakın otomatikmen B çıktı. Hiç denklem falan çözmedim. B'yi buldum. X yerine ne yazıyorum? Burayı 0 eşit eksi 1. Eksi 1 buraya yazdım. Eksi 5 11 daha 6. Bura ne oldu? Eksi A. A buradan ne gelir? Eksi 6. Bunları çarp diyor. Eksi 6 ile 11'i çarpıştırdım. Bu polinom nasıl bir polinommuş? 12. sorumuz, bu testimizin son sorusu sıfır polinomuymuş. Sıfır polinomu neydi arkadaşlar? Bütün terimler sıfır olacak. Sabit terimde dahil hepsi sıfır olacak. O zaman yapılacak iş basit. X'lerin katsayıları. Hocam bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi burada x küp var, katsayı sıfır olacak ama bunun katsayısı ne? Çünkü başka yerden de x küp gelecek. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? O zaman yapmam gereken iş önce bunu bir düzenleyeyim. Px eşittir. X küpümüz var. Eksi a x karemiz geldi.
Eksi ile eksiyi çarptım. Artı ax'imiz geldi. Eksi ile artı 1'i çarptım. Eksi a'mız geldi. X kare ile b'yi çarptım. Bx kare oldu. X kare ile eksi x'i çarptım. Eksi x küp oldu. X kare ile 1 x kare artı x eksi c. Şimdi bak x küp eksi x küpü götürdü zaten şükür. Kalan x karelerde ne var? Buradan bir b var. Burada x karenin katsayısından eksi a var. Buradaki x karenin katsayısından da 1 var. Bunları ortak paranteze aldım. X kare. Bak bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Burada x'te terim bir ax var, bir de x var. O zaman orayı da x parantezine alıyorum. A artı 1x. Geri kalan ne var? Onlar da gitti. Sabit sayı eksi a ile eksi c. Şimdi bu polinom ne? Sıfır polinomu. Sıfır polinom ne demek? Katsayıların hepsi sıfır olacak. Yani bu sıfır. Bu sıfır. Bu da sıfır. A artı 1 sıfır. Buradan başlayalım. A artı 1 sıfırsa A eşittir eksi 1. Güzel. Şimdi A eksi 1 sıfırsa eksi A eksi C de sıfır olacaktı. C buradan eksi A'ya eşit. Yani C ne olur? Eksi A'dan artı 1. Geliyorum şuraya göbeğe. B eksi A artı 1 eşittir sıfırdan. A yerine eksi 1 yazacağım. Eksi ile eksinin çarpımı artı 1. O zaman B kaç çıktı arkadaşlar? Eksi 2. Şimdi bu eksi 2 olduğuna göre üçünün nesini topluyor? A'nın karesini alacağım. Allah'ım yarabbim. A'nın karesine 1. B'nin kendisine eksi 2. C'nin kendisine 1. Topla 0. Doğru seçenek C seçeneğiymiş arkadaşlar. Birinci testimizi ne yaptık? Sağ salim bitirdik. Aa, bitirmemişiz. Bunlar da varmış. Pardon arkadaşlar, soru çözmeye devam ediyoruz. 13'ten devam edeceğiz şimdi. Ne diyor? Bu Px ile Qx çarpımından elde edilen polinomun x üzeri altılı terimin katsayısını. Ha, yine diyor ki hepsini çarpmayın ya zahmet etmeyin diyor. X üzeri altılı terimi bulun yeter. Şimdi ne yapıyorduk? Bununla neyi çarparsam x üzeri 6 eder. Bunun üssü kaç? 4. X üzeri 4'ü neyle çarparsam 6 eder? X kare. O zaman x kareli terimi buluyorum burada. Çarpıştır x x'ini. Eksi 2 ile 2m'nin çarpımı eksi 4m x üzeri 6. Tamam. Başka x üzeri 6 nereden gelir? M x küp. X küple neyi çarparsam x üzeri 6 eder? Yine x küpü. Var mı burada? Var. Çarp ikisini o zaman. Artı 3m x üzeri 6. Başka. X'e neyi çarpmam lazım? X üzeri 1 ile x üzeri 5'i. Var mı x üzeri 5'li? Yok. O zaman 1 ile de x üzeri 6 yok. Demek ki bütün hepsi bu kadar. Bunları toplarsam eksi 4m artı 3m eksi m çarpı x üzeri 6. Bu katsayı kaça eşitmiş? 7'ye. O zaman eksi m 7 ise m de eksi 7'dir.
Gelelim 14. soruya arkadaşlar. 14. sorumuzda px ile x yerine x artı 3 yazılmış, çarpılmış, ikinci dereceden bir polinom çıkmış. Şimdi iki polinomun çarpımın derecesi derecelerin toplamına eşit mi? Evet. Sonuç kaçıncı derece? İkinci derece. O zaman bu da p, bu da p olduğuna göre ancak ikisi de birinci derece olmalı ki toplamları ikinci derece çarpınca yani üstler toplamı ikinci derece olsun. İkisi de px, bakın dikkat edin. O zaman px'in olacağı tek seçenek var. Birinci dereceden bir polinom olmalı. Bu fonksiyonlarda da çok karşımıza çıkıyor. Polinomlarda da karşımıza çıkıyor. Buradan sonrası arkadaşlar ne yapacağım ben buradaki bana? Ax artı b, px'i yazdım. Sonra x yerine x artı 3 yazın. A çarpı x artı 3 artı b. Bu çarpımın sonucu x kare artı 5x artı 4 olacakmış. Şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar. Burayı ben tek tek açacağım. Bak ax artı b. Burayı da açıyorum. Ax artı 3a artı b. Sonra bununla bunu dağıtacağım. A kare x kare. Sonra 3a, bununla bunu çarpacağım. 3a kare x. Böyle yazacağım, yazacağım, yazacağım. En sonunda bu ifade x kare artı 5x artı 4'e. İşte x karenin katsayısını 1'e, x'in katsayısını bilmem neye eşitleyeceğim. Bir sürü işlem. Onun yerine bakın şöyle bir kolaylık, seçeneklerden gitme gibi bir kolaylık var. Nasıl yapacağım şimdi bak şimdi. Arkadaşlar yazıyorum burayı, siliyorum şu uzun işlemi. Şimdi şu sağ tarafı bir hele bir çarpanlara ayıralım bak şimdi. Sağ tarafı çarpanlara ayırıyorum. Nedir sağ tarafı çarpanın? Çarpanları 4, toplamları 5'ten. X artı 1, x artı kaç olacak arkadaşlar burası? 4. Şimdi seçenekleri incelesek. Hangisi px olsa px ile x artı 3'ün çarpımı buna eşit olur? Mesela cevap A seçeneği burada gözüküyor. A değil de mesela 2 olsa bunun olmayacağı kesin. Çünkü 2x eksi 1 ile x yerine x artı 3 yazın. 2x artı 6 5. Bunların çarpımının hatta 6 mı 6 oluyor. Bunu böyle olmayacağı kesin. Ama bak bunu yazarsanız eksi x eksi 1. X yerine ne yazacaktım? X artı 3 bak. Eksi x artı 3. Ne olacak sonuçta burası? Eksi 1. Şimdi düzenleyeyim. Eksi x eksi 3 eksi 1. Bak burayı da düzenlersem eksi x eksi 1 eksi x eksi 4. Şu üst tarafı eksi parantezini alıyorum. Eksi parantezinde x artı 1. Burayı da eksi parantezini aldığım için burası artı oldu. X artı 4. Oldu mu? Oldu. Demek ki doğru seçenek A seçeneğiymiş. Ha biraz önceki yoldan yapıp cevap bulsanız olur mu? Olur. Bakın bu çok eski yıllarda bunun ikinci derece denklem hali vardı. Onu bulmak daha zordu arkadaşlar. Dolayısıyla bazen böyle akla gelecek kolay şeyleri yapmak daha iyi. Üçüncü bir yol daha göstereceğim. Madem girdik bu sevdaya.
Onu da göstereyim. En kolay yollarından biri de şu. Değer vermek. Bak şimdi. Nasıl hocam bu değer vermek zaten öğrencinin işi. Şurayı bir temizleyeyim. Şimdi diyorum ki yukarıda bir tane x yerine değer yazayım. Ne yazayım mesela? X yerine Px0 yazayım en kolay. 0 ile P3 değil mi? Çarparsam kaç çıkacak? 4. Şimdi 0 ile P3'ün çarpımı seçeneklerde x yerine 0 yazacağım. Bir de 3 yazacağım. Çarpımda 4 çıkacak. X yerine burada 0 yazın ne çıkar? Eksi 1. X yerine 3 yazın eksi 3, eksi 1 daha eksi 4. Çarptım 4 çıktı. Tamam, A seçeneği sağlıyor. Mesela B seçeneği 0 yazın ne çıktı? 1. 3 yazın ne çıktı? Eksi 3 artı 1'den eksi 2. Bak sağlamadı. Demek ki cevap bu olamaz. 0 yazın eksi 1. 3 yazın 2. Yine ne yaptı? Sağlamaz. Bakın arkadaşlar bu şekilde de cevapları eleyerek doğru cevaba ulaşabilirsiniz. Artık bu kadar yeter. Hangisini isterseniz onu yapın. Ben 3 yolu da gösterdim. Bu polinomun 15. sorumuza geldik. X kare artı 3 ile bölümünden elde edilen bölümü soruyor. Bak kalanı sormuyor. Bölümü. Yani bunu buna bölün diyor. Nasıl yapıyorduk bölmeyi? 3 tane x üzeri 6 eksi x üzeri 4 artı 5x eksi 2 yap bölme işareti böl x kare artı 3'e. Kural neydi? En büyük dereceyi buraya böl. Yani x üzeri 6'yı 3 tane x üzeri 6'yı x kareye bölüyorum. Ne olur? 3 tane x üzeri 4. O zaman burayı 3 tane x üzeri 4 ile çarpıyordum. Çarpıştır. 3 tane x üzeri 6 artı 3 kere 3'ten 9 tane x üzeri 4. Alttakinden ne yapacağım? Üsttekinden alttakini çıkarmak demek işaretleri değiştir. Bunlar gitti mi? Gitti. Eksi bir tane, eksi 9 daha kaç etti? Eksi 10 tane x üzeri 4. Yukarıdakilerini direkt aşağı al. Şimdi ne yapıyorum? Bölme işlemi devam. Eksi 10 tane x üzeri 4'ü şöyle eksi 10 tane x üzeri 4'ü neye böleceğim? X kareye. Cevap ne olur? Eksi 5x kare. O zaman buraya eksi 5 tane x kare yazacağım. Eksi 5 tane x kareyi yazar. Eksi 5 tane nereden çıktı? Eksi 10'u buna bölersem eksi 10 tane olacak. Hemen de eksi 5 yazıyorum ya. İşte ihtiyarlık da var tabii biraz. Burası ne oldu? Eksi 10 tane x kare. Çarp burayı. Eksi 10 tane x üzeri 4. Eksi 30 tane x kare. Çıkart. Ne yapıyorum? İşaret değiştir. Alttakinin işaretini değiştir. Bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? 30x kare artı 5x eksi 2. Bölmeye devam edilir mi? Edilir. Niye? Dereceler aynı. 30x kareyi x kareye bölersem ne olur? 30. 30x kare artı ne oldu? 90. Çıkart bundan bunu.
Bura ne oldu? Eksi 5x eksi 92. Bölme yapılır mı? Hayır. Niye? Derece 1, derece 2. İşte bölüm dediğimiz şey buymuş. Yani hangisiymiş? D seçeneğiymiş. Bu da tamam arkadaşlar. Bu sefer gerçekten son soruya geldik. Birinci testin son sorusuna geldik arkadaşlar. Bakıyoruz. Bu da ne sorusu? Biraz tahtamızı temizliyoruz. Zor oluyor ama temizliyoruz yani. Nöbetçimiz de yok ki tahtayı silsin. Eskiden bizim okullarda nöbetçiler falan oldu. Şimdi var mı bilmiyorum. Px ikinci dereceden bir polinommuş. Qx polinomun derecesi kaçtır? Oo, kolay. Ne yapıyorduk şimdi? Px madem ikinci dereceden bir polinom ya. Px'i ne olarak kabul ediyordum ben Px'i? X kare bitti. Şimdi x yerine x küp yaz. Şimdi x yerine x küp yazınca üssün üssü ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. X üzeri kaç oluyor? 6. Yani bunun derecesi kaçmış? 6. Şimdi bak buraya dikkat et. Şimdi x yerine x kare yazacağım. Üstünü bak bu kareyle polinomun derecesini çarpımdan 2 kere 2 4. Bir de burada kare var. Bir de onunla çarparsam bunun derecesi kaç oluyor? 8. Yani bak şimdi x kareydi. Diyor ki bir x yerine x kare yaz. Bir de px'in karesini al. Kaç tane üstü olursa olsun çarpılır 8. Bunun derecesi kaç arkadaşlar? 1. Bunların üçü ne durumunda? Çarpma. Çarpmada üstler ne olur? Toplanır. 8 1 daha 9 6 daha etti mi sana cevap? 15.